Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefis bir patatesli çörek hazırlıyoruz. Lezzetli, güzel bir çörek tarifi, yapımı da kolay. İster kahvaltılarınız, ister çay saatleri, isterseniz canınız farklı bir şey yemek istediğinde yapabileceğiniz çok lezzetli, güzel bir çörek tarifi. Çöreğimiz için ilk önce patatesini haşlamak ile işe başlıyoruz. Patatesleri kabuklarını soyup yıkadım. Küçük parçalar halinde doğrayıp direkt tencereye koyuyorum. Üzerini geçecek kadar su ilave edip patatesler yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Hamuru için yoğurma kabına üç su bardağı unu boşaltıyorum. Üzerine yarım su bardağı mısır unu ilave ediyorum. Tuzunu ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı instant maya. Bunları güzelce karıştırıyorum. Ortasını açıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Ve suyunu ekliyorum. Bir buçuk su bardağı ılık su kullanıyorum. Elim ile güzelce yoğuruyorum. Eliniz ile yoğurmak yerine böyle bir spatula veya tahta kaşık ile karıştırarak da hazırlayabileceğiniz bir hamur. Ben çabuk olmasını istediğim için hemen elim ile yoğurdum. Ele yapışan kıvamlı bir hamur çünkü. Şimdi bakın üzerini örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Hamur dinlenip mayalanırken harcını hazırlıyorum. Haşlanan patatesleri kaseye alıyorum. Bakın hiç suyu kalmadı. Suyun bitinceye kadar haşladım. Çok güzel yumuşadı. Sıcakken hiç beklemeden eziyorum. Patates pürüzsüz oluncaya kadar ezdim. Şimdi içine baharatlarını ilave ediyorum. Birer çay kaşığı pul biber, karabiber ve kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, bir tutam ince doğranmış maydanoz ve bir tane de yumurta ilave ediyorum. Güzelce bu malzemeleri karıştırıyorum. Sürülebilir kıvamda bir harç oldu. Pürüzsüz, sürülebilir bir kıvamının olması gerekiyor ve kenara alıyorum. Bakın hamur dinlendi. kırk kırk beş dakika dinlendi. Çok uzun sürede böyle dinlendirip mayalandırmamıza gerek olmayan bir hamur. Bakın bu kadar mayalanması yeterli. Spatula kaşık ile havasını alıyorum. Fırın tepsisinin tabanını ayçiçek yağı ile yağlıyorum.
Şimdi hamuru tepsiye çıkartıyorum. Bakın yapışan bir hamur. Elimi yağlayarak, tepsiyi de elim ile yağladım. Çünkü bu işlemi yapacağım için elim yağlandı. Biraz daha yağ sürerek, bastırarak tepsinin şeklini almasını sağlıyorum. Tepsiye bakın güzelce yaydım. Şimdi hazırlamış olduğum patatesli harcı üzerine her tarafına gelecek şekilde koyup spatulam ile seriyorum. Spatula ile yayıyorum ve bakın her tarafına gelmesini sağlıyorum. Hafiften de bastırıyorum ki içine doğru böyle bütünleşsin hamur ile. Böyle kaşık ile de düzlüyorum. Kaşığın tabanını da yağlarsanız yapışmayacaktır. Şimdi üzerine güzel bir sos hazırlıyorum. Sosu için bakın bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve yarım çay bardağı su kullanıyorum. İlk önce yağ ile salçayı şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine suyunu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı su yeterli, fazla kullanmanıza gerek yok. Suyunu da eklerken hepsini birden koymuyorum. Yavaş yavaş ekliyorum ki pürüzsüz bir kıvamı olsun sosun. Ve şimdi bu sosu her tarafına gelecek şekilde üzerine sürüyorum. Bakın bütün sosu her tarafına yedirdim. Çok güzel bir renk ve lezzet verecek bu sos. Şimdi üzerine her tarafına gelecek şekilde rendelenmiş kaşar peynirini serpiyorum. Ve önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayarda kızarıncaya kadar pişiriyorum. Alt üst ayarda pişirmek önemli. Lütfen buna dikkat edin. Güzelce kızardığında içi altı da pişmiş olacaktır. Çöreğimiz bakın pişti, nar gibi kızardı. Çok güzel görünüyor. Fırından çıktı. İlk sıcağının çıkmasını bekleyin lütfen. Bir beş on dakika beklerseniz daha güzel sonuç alırsınız. Çok uzun süre bek sıcakken dilimliyorum. Arzu ettiğiniz boyutta dilimlere kesebilirsiniz. Şöyle bir tane de çıkarıp içinde size göstermek istiyorum bu güzel çörek tarifinin. Bakın çok güzel görünüyor. Nefis bir çörek oldu. Çayın yanına yakışacak, ister kahvaltılarınız ister çay saatleri için hazırlayabileceğiniz güzel bir çörek tarifi. Yapımı da pratik, sizi yormayan kolay bir çörek tarifi. Şöyle bakın, elim ile de bölerek tam olarak kıvamını göstermek istiyorum. İç kıvamını, hamur kıvamını.
Harika görünüyor. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone olduğunuzda lütfen bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Yeni tariflerimden haberdar olabilmeniz için bu gerçekten çok önemli. Videolarımın devamı için de küçük de olsa bir yorum bırakıp beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.